Cihat LEVENT, kalbi Galatasaray için atan, 80'li yıllarda fırtına gibi esen Yenilmez Armada'nın unutulmaz kadrosunda yer alan, şampiyonluklar yaşayan ve adını sarı kırmızılı tarihe altın harflerle kazıyan bir basketbol aşığı. 1965 yılında Kızıl Toprak'ta gözlerini açtı hayatında. Küçük yaşlardan itibaren abinin sayesinde basketbol sevgisi kazanır ve başarılı bir kariyere ilk adım atmaya başlar.
Abim Galatasaray Lisesi'nde devam ediyordu ve basketbol oynuyordu. Benden 10 yaş büyük. Abim sayesinde çocukluğum hep Galatasaray'la, Galatasaray'da oynamak hayalleriyle geçti. Zaten fiziksel özelliklerim basketbol oynamaya çok uygun olduğu için küçük yaştan itibaren basketbolcu olacağım veya basketbol oynayacağım konuşulurdu hep evde. Çocukluk yıllarımdan beri en büyük hayalim milli takımda ve Galatasaray'da basketbol oynamaktı.
Basketbolla tanışması da küçük yaşlarda olur. Bir Galatasaray Liseli olan ağabeyinin spor malzemeleri ve yaptığı hareketler onda müthiş bir sempati yaratır ve basketbol topunu alır Cihat LEVENT.
Basketbola başlamayı çok istiyordum ve abime devamlı beni bir basketbol antrenmanına ve bir basketbol takımına götürmesi için yalvarıyordum sabahtan akşama kadar. Fakat işte o zamanki fiziki şartlar, Kızıltoprak'ta oturuyor olmamız, Galatasaray Kulübü'nün antrenmanlarının Galatasaray Lisesi'nde veya Hasnun Galip Sokak'ta yapılıyor olması önümüzdeki engellerdi. Saint Joseph Lisesi'ni kazandım. Saint Joseph'te ortaokula başladığımda okul takımında basketbola başladım ve okul takımı Türkiye ikincisi olmuştu o sene. Komple bütün okul takımımızı Taç Spor'a transfer ettiler ve Taç Spor'da ilk lisanslı maçımı oynadım. Taç Spor'un oyuncusu oldum.
Bir yandan basketbol oynamaya, diğer yandan Saint Joseph Lisesi'nde tahsiline devam eder. Okulla birlikte basketbolda elbette çok da kolay olmuyordur. Fakat basketbol sevgisi yine de her şeyden üstündür onun için. Hatta okul bahçesinde bile teneffüslerde kendine rakip bulamadığından 5'e 1 maçlar yapar.
Yıldız milli takımda, genç milli takımda oynadığım seneler tabii sınıf arkadaşlarım çok ilgi gösteriyorlardı. Ben antrenmanlar yüzünden okula çok az gidebiliyordum esasında. Bayağı sancılı bir öğrencilik dönemim oldu. Okulda Saint Joseph'te her teneffüste spor yapmak mecburidir. Yani ya basketbol ya voleybol oynamak zorundasınız. Ben tabii ki basketbolu seçerdim. Ve o dönemde benim karşımda rakip olabilecek oyuncu olmadığı için karşıma 5 kişiyi alır, onlarla gazozla maç yapardım.
Taç Spor'da başladığı spor hayatında fiziği ve yeteneğiyle kısa zamanda sivrilir. Elbette kalbindeki Galatasaray sevgisiyle bir gün o kutsal formaya kavuşacağı günü sabırsızlıkla beklemektedir.
Taç Spor'da Yıldız Milli Takım'a seçildim. Taç Spor'da genç takıma çıkacağım sene artık Galatasaray'da oynama isteği dayanılmaz bir hal almıştı içimde. Galatasaray'da oynamak için bütün girişimlerde bulundum ailemle beraber. Fakat Taç Spor Kulübü benim bonservisimi Galatasaray'a vermedi. Ne olursa olsun hiçbir bedeli kabul etmediler ve vermeyeceklerini söylediler. Bir oyuncu bir sezon boyunca resmi maçlara çıkmazsa sonraki sezon serbest kalıyordu. Ben de Taç Spor'a basketbolu bıraktığımı haber verdim. Bir sezon boyunca hiçbir resmi maça çıkmadım. Sadece okul takımında ve milli takımında oynadım. Yani belki de Türk basketbol tarihinde okul takımından milli takıma çağrılan tek oyuncu benim. Kadroda Cihat Levent, Saint Joseph yazıyordu adımın yanında. Hiçbir kulüpten değil, bir okul takımından milli takıma çağrılmıştım. Ve sezon bitti. Bila bedel Galatasaray'a transfer olmayı beklerken o sezon federasyonun değiştirdiği yönetmelikle 24 yaşına kadar kulübüme bağlı olduğumu öğrendim. Ve transferim gene bedelsiz gerçekleşmedi. Bunun üstüne Galatasaray'da ne kadar çok oynamak istediğimi bilen Galatasaraylı yöneticiler, başta rahmetli Ersan Feray, Allah rahmet eylesin, çok emeği var üzerimde. Ersan Feray Taç Spor'la pazarlık masasına oturdu ve o dönemin parasıyla bildiğim kadarıyla 4 milyon 500 bin lira ödeyerek bonservisimi Taç Spor'dan Galatasaray satın aldı. O sezonun en pahalı transferi Eczacıbaşı'ndan Efes Pilsen'e giden Mehmet Dövüşken'di. Mehmet Dövüşken'in aldığı para 2 milyon 800 bin liraydı yanılmıyorsam. Galatasaray 17 yaşında bir oyuncuya böyle bir yatırım yaparak o dönemde basketbolu ne kadar iyi bildiği ve basketbol altyapısına ne kadar önem verdiğini çok güzel gözler önüne sergilemişti.
Galatasaray'daki ilk maçını da unutamıyor Cihat Levent. Bir Beşiktaş maçında sarı kırmızılı formayı giyer ve başarılı performansıyla göz doldurur.
Galatasaray'da ilk çıktığım maç bir Beşiktaş maçıydı. 1981-82 sezonu diye hatırlıyorum. Veya 82-83 de olabilir yanılıyorsam. Beşiktaş'a karşı çok keyifli bir maç oynamıştık ve kazanmıştık. O maçta da o zamanki antrenörümüz Mehmet Baturalp'ti. Bana bayağı ilk maçım olmasına rağmen dakika vermişti ve ben de onu mahcup etmeyecek bir oyun sergilemiştim. O maçı hiç unutmuyorum.
Galatasaray'daki ilk sezonunda unutamadığı bir maçta Fenerbahçe mücadelesidir. Kıran kırana devam eden karşılaşmada son saniyelerde heyecan fırtınası içine geçmektedir adeta.
Fenerbahçe'yle Spor Sergi Sarayı'nda oynadık. Ve o maçın son saniyelerinde maça Fenerbahçe ile berabere kafa kafaya girdik. Bizim o zamanki en iyi top kullanan hücum oyuncumuz Paul Dawkins, alınan molada antrenörümüz bize topu Paul'e geçirmemizi ve Paul'ün son topu kullanmasını istedi. Çünkü atarsak kazanacaktık, atamazsak maç uzayacaktı. Her şey antrenörümüzün anlattığı gibi oldu. Top benim elime geldiğinde topu Paul'e vermem gerekiyordu ama Fenerbahçeli bütün oyuncular benim gibi genç bir çaylağı karşılarında görünce beni topla baş başa bırakıp hepsi birden Paul'ün üzerine hücum ettiler. Ve pası bir türlü ona atamadım. Saniyeler akıp gidiyordu. Top elimde kalmıştı. Yapacak bir şey yoktu. Kaldırdım ve mecburi bir şut attım. O şut girdi ve biz maçı kazandık. O maç benim için Galatasaray'da en unutamadığım maçtır.
Galatasaray'ın uzun yılların ardından 1984-1985 sezonunda kazandığı şampiyonlukta Cihat Levent'in de imzası vardır. Sarı kırmızılı formayla yaşadığı ilk şampiyonluğu asla unutamıyor.
İlk şampiyonluk yanılmıyorsam 19 yıl sonra Galatasaray'a gelen bir şampiyonluktu. Galatasaray'da çok ciddi bir basketbol kültürü var. Hatta yenilmez armada lakabı takılmış, 6 sene üst üste namağlup şampiyon olmuş bir takımımız var tarihte. Galatasaray gerçekten basketbol kökeni olan bir kulüp, basketbol kültürü olan bir kulüp. Tekrar bu şampiyonluğu Galatasaray camiasına armağan edebilmek bizim için çok önemliydi. Ve başka bir önemi daha vardı. Finali Fenerbahçe ile oynuyorduk. Ezeli rakiple oynamak da çok keyifliydi. Yıllar sonra gelen şampiyonluk, benim o senelerde 19-20 yaşında bir delikanlı olmam, Galatasaray sevgim bana çok değişik duygular tattırdı tabii ki. O sahada olmak inanılmaz bir duyguydu. Hatta o sene benle röportaj yapan bir gazeteci bana şöyle bir soru sormuştu. Demişti ki, sahada çok canla başla oynuyorsunuz, yerlere atlıyorsunuz, her topa atlıyorsunuz. Müthiş bir performans sergiliyorsunuz. Herhalde siz gerçekten Galatasaraylısınız dedi. Ben de şöyle bir düşündüm. Ben Galatasaraylı değilim dedim. Nasıl yani dedi. Ben dedim Galatasaray'ım. Çünkü sahaya biz 10 tane oyuncu çıktığımız zaman herkes cimbom diye bize bağırıyor. Yani biz Galatasaray'ız dedim. O kadar özdeşleştirmiştim ki kendimi Galatasaray'la, başka bir takımda oynamak veya ne bileyim ben başka bir forma giymek, milli takımdan başka bir forma giymek bana çok uzak geliyordu o yıllarda.
Cihat içeriye yüklendi. Basket geçerli, aynı zamanda bir faul. Cihat'tan gerçekten çok zor bir basket.
1985-1986 sezonu Cihat LEVENT açısından basketbolunun bağrında olduğu dönemdir adeta. Ve kazanılan şampiyonlukta sergilediği oyun da bunun bir göstergesidir.
85-86 sezonunda benim oyunculuğum biraz daha oturmuştu. Daha deneyimliydim artık. Genç milli takımda 30 maç oynamıştım. Yurt dışı temaslar, Avrupa kupalarında oynamıştım. Ve o sezon benim için gerçekten performansım bakımından iyi bir sezondu. Bir önceki seneden şampiyon olmanın verdiği cesaret ve antrenman sistemimiz o başarının devamlılığını sağladı.
Şampiyonluk yolunda son 8 saniye. İziç, İziç ve basket geçerli. Ve 79-65 1985-1986 sezonunun şampiyonluk mücadelesinin skoru değerli seyirciler. Galatasaray 79, Efes Pilsen 65 ve 1985-86 sezonunun şampiyonu büyük tezahürat altında Galatasaray.
O dönemde gelen şampiyonlukları takımın disiplini, sıkı çalışması ve kuvvetli arkadaşlık olgusuna bağlıyor Cihat LEVENT. Ölü sezonda sarı kırmızı takımın yaptığı antrenmanlarsa adeta bir ders niteliğindedir.
Biz ölü sezonda basketbol topuna hiç dokunmadan atletizm pistinde, o dönemde zannedersem Türkiye 3 adım atlama rekortmeniydi. Meşhur milli atletimiz Temel Erbek çalıştırdı bizi. Temel abi bizi statta her sabah 2 saat boyunca atletizm çalıştırdı. Ve o senelerdeki maçlara dikkat ettiğiniz zaman kafa kafaya giden maçların son 5 dakikasında Galatasaray'ın hep maçı kopartıp götürdüğünü ve kazandığını göreceksiniz. Bu bizim fiziksel dayanıklılığımızdan kaynaklanıyordu. Antrenörlerimizle olan diyalogumuzdan ve takım içindeki arkadaşlıktan mutlaka kaynaklanıyordu. Müthiş bir arkadaşlık, dostluk ve bu ömür boyu süren bir dostluk. Çünkü hala da aynı ekip, aynı arkadaşlar fırsat buldukça görüşüyoruz. O arkadaşlığın da yardımıyla müthiş bir sezon geçirdik. Taşlar yerine oturmuştu artık Galatasaray tekrar bir basketbol markası olmuştu ve bize de arada bir maç kaybetmemize rağmen yine Yenilmez Armada geri döndü diye insanlar Yenilmez Armada lakabını layık görmüşlerdi. Çok keyifli bir sezondu.
2 dakika 20 saniye var maçın bitmesine. Cihat bomboş. Bomboş ve basketi kazandırıyor. Evet.
Galatasaray'da yaşadığı ikinci şampiyonlukta da oldukça ilginç bir anısı var Cihat Levent'in. Yalçın Granit'le arasında geçen bir diyalog, bir basketbol duayeni olmanın özelliklerini ifade eder niteliktedir adeta.
Efes Pilsen maçından önce Yalçın abiyle, Yalçın Granit'le çok enteresan bir konuşma yaptık. Yalçın abi bana dedi ki bu maç dedi ilk 5 başlamayacaksın ama dedi maçın belli bir döneminde dedi Efes Pilsen'den Emir seni savunmak zorunda kalacak dedi. Emir 2.14 boyunda, senden çok daha yavaş, hareketsiz bir oyuncu. 2 tane şut atacaksın dedi. Bu şutları soktuktan sonra Emir seni savunabilmek için üstüne gelecek dedi. Üstüne geldiği zamanlarda bugüne kadar yapmadığın bir şey yap dedi. Pota altını her zamankinden iyi kullan. Emir'in sağından solundan geç, basketlerini at ve bu maçı adını yaz dedi. Yalçın abi sanki maçı önceden kafasında oynamıştı. Yani hangi dakikada ne olacağını bile biliyordu. Çok enteresan geldi bana maçtan önce bu kadar kesin konuşması. Maç başladı ve Yalçın abinin söylediği her şey bir bir oldu. O maçı seyrederseniz attığım sayıların, yanılmıyorsam 15 sayı atmıştım o maçta. 12'sinin asist pası Paul Dawkins'ten geldi. Yani Paul Dawkins topla müthiş oynuyordu. Efes Pilsen savunması onu durdurmaya çalışırken dengesiz kalıyordu. Paul'ün bana attığı paslarla gerçekten Yalçın abinin söylediği gibi Emir karşımda ağır kalmıştı. Ve ben o maçta arka arkaya çok rahat sayılar buldum. O sayılarla da Galatasaray'ın şampiyonluğuna katkıda bulunduysam ne mutlu bana.
Cihat Levent'in muhteşem performansıyla Galatasaray Efes Pilsen'i finalde mağlup eder. Yalçın Granit'in dedikleri birebir çıkmıştır. Oysa Cihat Levent'i maçın ardından soyunma odasında ilginç bir sürpriz beklemektedir.
Maçtan sonra Yalçın abi yanıma geldi. Yalçın abi genelde çok fazla gülmeyen bir insandır. Gene suratı her zamanki gibi asıktı ve elinde hep anahtarlığı vardır onun. Anahtarlığıyla oynuyordu. Beni tebrik edecek zannederken Yalçın abi bana fırça atmaya başladı. Sen ne zaman adam olacaksın dedi. Ne yaptım Yalçın abi dedim. Ne istiyorsan yaptım. Ben sana bu maça adını yaz demedim mi dedi. Dediniz abi dedim. Yaz dedim, kazı demedim dedi. Bu benim basketbol hayatımda işittiğim en keyifli azardır.
Kuşkusuz basketbol hayatında maçlarının büyük bölümünü oynadığı Spor Sergi Sarayı'nın da Cihat Levent'te çok özel bir yeri var. Yaşanılan birçok zafer, elde edilen galibiyetler o mekanla da özdeşleşiyor Cihat Levent'in gözünde.
Spor sergi bir spor salonundan çok daha fazlasıydı. Çünkü insanlar oraya üst üste oynanan maçları seyretmek için sabahtan akşama kadar gelirlerdi. Hatta arada canları sıkıldığında Harbiye'ye gidip yemek yiyip veya Taksim'de dolaşıp arada sosyal aktiviteler yapıp maçlara tekrar gelirlerdi. İnanmayacaksınız, herkesin oturacağı yer belliydi. Kimse birbirinin yerine oturmazdı. Devamlı bir seyircisi vardı spor serginin ve ulaşım çok yakın olduğu için seyirci bir maç seyretmekten çok daha fazlasını yapıyordu. Çok daha fazla eğleniyordu. Tribünler, seyirci sahaya çok yakın olduğu için seyircinin baskısı çok rahat hissedilebiliyordu. Hatta tribünden seyirci oyuncuya bile dokunabilirdi. Ama o zamanki basketbol seyircisinde sahaya bir şey atmak veya ne bileyim maçın akışını engelleyecek herhangi bir hareket yapma alışkanlığı olmadığı için biz bunu çok keyifle yaşıyorduk.
Basketbol kariyerinde Galatasaray'da olduğu kadar milli takım formasıyla da kariyerini parlatmış bir isim Cihat LEVENT. Küçük yaşlarda başlayan milli takım serüveni tecrübelerini genç jenerasyona aktardığı zamanlara kadar uzanır.
İlk defa Yıldız Milli Takım'da Balkan Şampiyonası'nda oynadım. Selanik'te oynanan bir şampiyonaydı. İlk maçımızı Yunan takımına karşı oynamıştık. Yanılmıyorsam 63-60 kazanmıştık. O maç benim için farklı bir anlam taşıyordu. Çünkü benim anneannem Selanik doğumlu. Anneannem ve dedem Selanik'ten ve Kavala'dan Akhisar'a göçmüşler. O yüzden anneannem bildiği birkaç Rumca kelimeyi bana öğretmişti. Atatürk'ün evini anlatmıştı. Eskiden evlerin nerede olduğunu anlatmıştı. Şimdi çok keyifli bir seyahatti ve çok güzel bir turnuvaydı. Yıldız Milli Takım'dan sonra Genç Milli Takım'da 2 sene boyunca oynadım. Genç Milli Takım'dan sonra biraz önce bahsettiğimiz Galatasaray Efes Pilsen finalinden sonra A Milli Takım'a seçildim. Ben A Milli Takım'da ilk oynadığım sene Efe, Erman, Aytek, hep çocukluğumun benim için idol olan isimleri de o takımda oynuyorlardı. Onların son şampiyonası benim ilk şampiyonamdı. Onlarla milli takımda birlikte olmak benim için hakikaten çok gurur vericiydi. Hatta aday kadrodan asil kadroya bile seçilemeyeceğimi düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok zengin bir kadroydu. Basketbolda numaralar 4'ten 15'e kadar, yani 12 tane numara var. Biz 14 kişiydik. Bana üstünde numara olmayan boş bir forma geldi. Bu da o takıma seçilemeyeceğimi düşündürüyordu bana. Ama ilk maç burada Arnavutluk'la oynamıştık İstanbul'da. Rahmetli Aydan abi antrenörümüzdü. Aydan abi soyunma odasına girip ilk beşi söylediği zaman ve o ilk beşte benim de olduğumu öğrendiğim zaman çok sevinmiştim. Benim için A milli takımda oynamak çok keyif verici bir tecrübeydi. Çok şerefli bir görevdi. O günleri hiç unutmuyorum.
Kuşkusuz Galatasaray denince Cihat LEVENT için akan sular duruyor. Renklere ve armaya bağlılığını her fırsatta dile getirirken Galatasaray ailesinin bir ferdi olmaktan dolayı mutluluk ve gurur duyuyor.
Galatasaray tabii biraz önce de bahsettiğim gibi gençliğimde ben Galatasaray'ım deme cüretini gösterecek kadar kendime ait hissettiğim bir camia. Ben sporculuğu bıraktıktan sonra antrenör olmak yerine spor yöneticiliğini seçtim. Galatasaray'da da 6 sene yöneticilik yapma şansım oldu basketbol şubesinde. Galatasaray'da olmak benim için çok farklı bir şey. Hatta aynı oyunculuğumdaki gibi yöneticiliğimde de başka bir kulüpte veya başka bir yerde çalışmak bana çok uzak geldi. Kendimi hep Galatasaray'a ait hissettim. Sonra kongre üyesi olma, genel kurul üyesi olma şansı elde ettim. Hala da Galatasaray'ın her biriminde aktif olarak Galatasaray'la ilgili, Galatasaray için elimden gelen ne varsa yapıyorum. Çünkü bugünkü hayatım, sahip olduğum her şey Cihat LEVENT ismi, bunların hepsini Galatasaray'a borçlu olduğumu düşünüyorum.
Galatasaray'a bağlılığı bilinen sarı kırmızılı renklere gönül vermiş bir isim Cihat LEVENT. Ben Galatasaray'ım diyecek kadar da iyi bir Galatasaraylı. Cihat LEVENT hala basketbola ve Galatasaray'a hizmet vermeye, hayatını sarı kırmızı renklere adamaya devam ediyor. Galatasaray onun için sevgiden de öte bir aitlik anlamı taşıyor. Ve o Galatasaray'ı çok seviyor.